Bu izleyeceğiniz görüntüler Amerika'da ikamet eden Franco T V adlı YouTuber tarafından kayda alındı. Franco bu videosunda uzun zaman önce terk edilmiş olan ve yüksek seviyede paranormal olayların yaşandığı söylenen bir hastanede araştırma yapıyor ve gördüklerini kayda alıyor.
Is the cremation room. Right. So inside these things here is where they would throw body parts, either children <laughs> body parts or legs and arms, and they'll throw it into uh, incineration. See? Incineration. And this is to see if it burnt up or not. Now the crazy thing is that there's ashes still inside. Look.
İzlediğimiz bu kısımda kameraya oldukça ürpertici bir şey yansıyor. Franco, krematoryumdaki boşluktan baktığı esnada garip bir varlık birkaç saniyeliğine görünüp ardından kayboluyor. Krematoryumu bilmeyenleriniz için bu terim hayatını kaybetmiş insan bedenlerinin yüksek sıcaklıklarda yakıldığı yerler için kullanılır. Franco kapağı açtığında orada herhangi bir şey yoktu. Aslında onu o anda fark etmişti. Bundan dolayı da bu videosuna daha fazla devam edemezdi. Çünkü gördüğü şey gerçekten de olağanüstüydü. Durumdan endişelenen Franco bu seferlik orayı terk ediyor. Daha sonra yaptığı açıklamada videodan sonra oraya tekrar gittiğini, aynı yeri kontrol etse de herhangi bir tuhaflıkla karşılaşmadığını söyledi. Görünen bu silüet bu hastanede yaşamı sona ermiş birisinin ruhu olabilir miydi? Siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Geldik bu videoda şu ana kadarki en gizemli video kaydına. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler Eric Gunner adlı Meksikalı bir YouTuber tarafından Yaşlı Kadının Evi orijinal video başlığıyla on dört Temmuz iki bin on sekizde yayınlandı. Bir gün Eric Gunner isimli YouTuber'a bir e-posta geldi. Kendisine bu e-postayı atan Natalie isminde genç bir kadındı. Kadının anlattığına göre kendisinin yaşadığı binanın ikinci katına birkaç ay önce yaşlı bir kadın taşınmıştı. Bu kadın evde tek kalıyormuş. Kendisinin evde beslediği çok sayıda kedisi ve köpeği varmış. Söylenene göre bu yaşlı kadın gerçekten de garip hareketlerde bulunuyordu.
Hiçbir komşusuyla tek kelime dahi konuşmaz, kimseye selam dahi vermezmiş. Ancak günün birinde yaşlı kadının oturduğu ikinci kattan kötü bir koku binaya doğru yayılmaya başlamış. Binanın diğer katlarında yaşayan insanlar bu kokunun neyden kaynaklandığını öğrenmek için yaşlı kadının kapısını çalmışlar. Ancak açan olmamış. Bunun böyle olmayacağını anlayan apartman sakinleri durumu yetkililere bildirmişler. Yetkililer birkaç dakika içerisinde apartmana giriş yapıp yaşlı kadının kapısını zorlayarak açmışlar. Ancak içeride kimseler yokmuş. Sanki kadın bir anda ortadan kaybolmuştu. Evdeki her şey yerli yerindeydi ama müthiş derecede kötü bir koku yayılıyordu. Acaba bir yere gitti ve dönecek mi diye düşünmüşler. Ancak ilerleyen saatlerde ve hatta ilerleyen günlerde eve gelen giden olmamış. Yaşlı kadın sanki yer yarılmış da içine girmişti. Kadın evde olmasa da sanki evin içerisinde varlığı hissediliyordu. Hatta söylenene göre o günden beri de evdeki kötü kokular gelmeye devam ediyordu. Evin bu ürpertici hikayesi Eric Garner'ı heyecanlandırmıştı. Bahsi geçen bu eve gidip inceleme yapmak için sabırsızlanıyordu. E-postayı yollayan Natalie ismindeki kadına ulaştı ve ardından da kameralarını alarak evi incelemeye gitti.
De hecho, si apago la luz, la casa de arriba está prendida. Ahí es donde vive la viejita. Ven, la casa de arriba está prendida, ahí es donde dice que vive la viejita. Fíjense que a mí me da más miedo la viejita que, no sé, me vaya a aparecer un fantasma o algo así. Se supone que así como dijo ella y esta Natalie, pues se fueron de rápido ese día. No recogieron nada. Dijo, pues sí, me dijo que iba a haber incluso esta comida. Hasta frijoles aquí. Ay, huelen bien feo, parecen como están enlamados. Lo que veo es que hay muchas fotos de niños. Escuchan ruidos.
Evin arka odalarından birinde kameraya yansıyan bu garip figürü görebilirsiniz. Bu şey YouTuber Eric Garner'a göre küçük bir kız çocuğuydu. Görünen bu silüet Eric'in orada olmasından rahatsız olmuşa benziyor. Eric evin diğer odalarında araştırmalarına devam ediyor.
Ay, esa muñeca da miedo. Entonces, pues bueno, vamos al cuarto de allá atrás. Aquí ya vimos lo que hay. Así que hay. No ve nada.
Aquí parece que se puede subir por aquí, pero está como sellado. ¿Qué pedo? Está esta casa rara. Bueno, está construido raro. ¿Qué es esto?
Eric yatak odasını araştırırken yatağın altından bir şeyin bir anlığına görünüp kaybolduğunu görebilirsiniz. Bu olaydan daha ilginç olan bir detay daha var. Oyuncak bebeğin bulunduğu odadan ilk geçtiğinde kameraya yansıyan bu oyuncak bebek, Eric Garner'ın ikinci kez oradan geçtiği sırada geriye hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu. Sanki orada hiç olmamış gibi. Bu olayların ardından Eric korkunç olan başka bir olay daha yaşıyor.
Vamos a ver. ¿Qué pedo? Veo que se... Eh, pues no sé qué... No sé qué pensar, la verdad, sí, sí estoy... Tengo miedo. Ya no sé si salirme o no. No hubiera venido solo. ¿Saben qué? Si no hubiera venido solo, la cagué bien cabrón. Este cuarto voy a abrirlo a ver qué hay. Aquí donde me decían que no saliera, pero voy a salir. Se escuchan voces. ¿Qué pedo? No mames, no mames. Puta madre. Puta madre. Puta madre.
İzlediğimiz bu kısımda Eric'in önünde garip görünümlü bir kişi görünüyor. Bu kişi Natalie ve diğer apartman sakinlerinin korktukları, bir akşam bir anda ortadan kaybolan, bahsi geçen yaşlı kadın olabilir miydi? Eric onu ilk gördüğünde korksa da soğukkanlılığını korumaya çalışıyor. Evin içinden sakince çıkıyor. Evet, tüm bu yaşananları siz de izlediniz. Sizce Eric Garner'ın evin içerisinde yaşadığı bu paranormal olayların sebebi yaşlı kadın olabilir miydi? Peki bu yaşlı kadına ne olmuştu? Neden bir gece ansızın geriye hiçbir ipucu dahi bırakmadan ortadan kaybolmuştu? Gerçekten de soru işaretleriyle dolu bir olay. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazın.
TikTok'ta Vanessa Petri adlı hesapta paylaşıldı. Deniz aşırı bir yerde kaydedilen bu görüntülerde sevgili olan çiftin eğlendiğini görüyorsunuz. Kız telefonunu eline alarak bu anları ölümsüzleştirmek istiyordu. Hem fotoğraflar çekti hem de şu an izlediğiniz videoyu kaydetti. Genç kız telefonu kendisine doğru çevirdiğinde arka tarafta bir tuhaflık olduğunu görüyorsunuz. Genç kız da o anda o şeyi fark etmiş olacak ki yüz ifadesi bir anda değişiyor ve kameranın kadrajına kendisini değil arkada duran şeyi almaya çalışıyor. Bunun orada duran canlı bir insan veya paranormal bir varlık olduğunu düşünebilirsiniz. Ama muhtemelen gerçek bunlardan ikisi de değildi. Bu çiftin gittiği nehrin dillerden dillere dolaşan bir efsanesi vardı. Yerel halkın söylediğine göre burada birçok deniz kazası meydana geliyordu. Aynı zamanda bölgede dolaşan bir yaratığın insan avladığını söyleyenler de vardı. Kısacası arkada duran silüet büyük bir ihtimalle yaratık tarafından avlanmış veya deniz kazası geçirmiş cansız bir insan bedeniydi. Kameraya kaydedene kadar onu neden fark etmediklerini anlayamadım ama iddialar ve görüntüler gerçekten de tüyler ürperticiydi. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Ayrıca video hoşunuza gidiyorsa beğen tuşuna da basmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın dostlarım. Şimdi diğer videoyla devam edelim. Şimdi izleyeceğimiz videolar TikTok'ta bir hesapta paylaşıldı. Genç kız evine birkaç ay önce antikacıdan büyük bir ayna almıştı. Bu aynanın bir hikayesi var ama çok kısaca bahsedeceğim. Günümüzden yaklaşık yüz kırk iki yıl önce görkemli ve şatoya benzer bir evde kalan büyük ve zengin bir aile yaşıyordu. Bu ailenin her bir ferdi bir hafta ara ile bu evde kayboldu. Evet, yanlış duymadınız. Kendi odalarında uyuyan insanlar sabah ortadan kayboluyor ve kendilerinden de bir daha haber alınamıyordu. Ama ailenin geriye kalan son ferdi dahi evi terk etmedi ve başına gelecekleri bekledi. Bunların kendilerinin kaderleri olduğuna inanıyorlardı. Aynı son onu da bulmuştu. Artık ailedeki her bir kişi sırra kadem basmıştı. Yetkililer evde derin araştırmalar yapsalar da hiçbir sonuca varamadılar. Bu anlattıklarımı evde yaşayan insanların günlüklerinden öğreniyoruz. Antikacılar evdeki çoğu eşyayı kendileri satın alarak dükkanlarına yerleştirdiler ve alıcılarını beklediler. Videoda gördüğünüz ayna da o evden alınmış olan bir aynaydı. Genç kız aynanın hikayesini onu satın aldığında bilmiyordu. Aynayı aldığından beri evin içerisinde açıklanması zor olan bazı olaylar yaşandı. Bunların aynadan kaynaklı olduğunu anlayan genç kız bunu izleyicilere de kanıtlamak için ayna karşısına geçti ve kamera kaydını başlattı.
Wait, did you hear that? Wait, did you hear that?
Şimdi az önce izlemiş olduğunuz videodan çok daha gizemli bir video izleyeceksiniz. Genç kız yine ayna karşısında durmuş, olacakları beklerken arkada kanepede bir şey beliriyor. Bu şey bir insan da olabilir, bir oyuncak bebekti. Ne olduğunu tam çıkaramadım. Ama garip olan şuydu ki kamerayı aynaya tuttuğunda o şey görünüyor, kamerayı arkaya çevirdiğinde ise kayboluyordu. Veya bir gelip bir kaybolmaktan da ziyade sadece aynada görünüyordu olabilir. İşte o anlar.
Curious to see if anyone sees anything that maybe I didn't catch. So here we go. Here's the mirror. Okay, so that's the background. And once again, my apartment. All right, comment if you see anything that's out of place.
Az önce de dediğim gibi bu bir insan silüeti miydi yoksa bir oyuncak bebek miydi onu anlayamadım. Sizce sadece aynada görünen bu silüet tam olarak neyin nesiydi? Evin ve o evden alınmış bu aynanın hikayesini kısa da olsa dinlediniz. Sizce bu yaşanan paranormal durumların sebebi günümüzden yüz kırk iki yıl önce tek tek ortadan kaybolmuş insanlarla bir ilgisi olabilir mi? Yoksa evin hikayesi gerçek olsa bile videoda kaydedilen bu olaylar sadece bir kurmacanın ürünü müydü? Soru işaretleriyle dolu olan görüntüler ve yaşananlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ayrıca sevgili dostlarım, hem destek olmak hem de herkese açık yayınlanması yasaklanmış olan videoları izlemek için katıl butonundan bizlere katılabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu bize ve YouTube'a beğen tuşuna basarak ve abone olun yanındaki zil butonunu aktifleştirerek gösterebilirsiniz. Ayrıca beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.